Türkiye topraklarında kurulan bir Sovyet devleti olduğunu biliyor muydunuz? bin dokuz yüz on yedide Rusya'da Bolşevik devrimi gerçekleşirken Erzincan'da da bir Sovyet Cumhuriyeti kuruluyordu. Sarıkamış Harekatı'nda Osmanlı ordusunun ağır yenilgisi sonrası Kuzey ve Doğu Anadolu Çarlık Rusyası'nın hakimiyetine girmişti. Ancak Bolşevikler iktidarı ele geçirip Rusya'yı savaştan çekince Erzincan Antlaşması imzalandı. Türk, Kürt ve Ermeni halk temsilcilerinin katıldığı toplantıda alınan kararla Erzincan Şurası veya bir diğer isimle Sovyeti kuruldu. Sovyet'in lideri Muradov Paşa törende halklara şöyle sesleniyordu. Türkler, Kürtler ve Ermeniler kardeştir. Bizi birbirimize kırdıran emperyalistlere karşı birleşelim. Sultanlara ihtiyacımız yok. Kendi şuramızı kuralım. Sovyet kısa sürede reformlara imza atmıştı. Topraksız köylülere toprak dağıtılmış, mali ve toprak kanunları çıkarılmıştı. Ancak Bolşevik devrimi sonrası başlayan iç savaş nedeniyle Kızıl Muhafızlar bölgeyi terk edince dengeler bozuldu. Çatışmalar ve kimlik mücadeleleri Sovyet'i zayıflatmıştı. bin dokuz yüz yirmide Kuvayi Milliye'nin müdahalesiyle Erzincan Sovyeti dağıtıldı. Bu şura Türkiye sınırlarında kurulan ilk ve son Sovyet devleti olarak tarihe geçti. İlginç bir detay ise yıllar sonra Komünist Parti'nin Türkiye'de seçim kazandığı ilçenin o dönemlerde şuranın sınırları içerisinde yer alan Ovacık olması.